Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu nankör olmak. Arkadaşlar belki de Türkiye'deki insanların en büyük sorunlarından biri bu ki bu sorunu hiçbir zaman kabul etmezler. Nankör bir adam nankör olduğunu görmez. Aynaya bakarsın, ya ben iki yüzlüyüm falan bile belki diyebilirsin ama nankör olduğunu öyle çok insan dile getirmez. Çünkü kendilerine bu yakıştırmayı yapmazlar. Ulan adama bir iyilik yaptık, nankörün teki çıktı, hiçbir zaman bizim yanımızda olmadı falan filan. Şimdi öncelikle aileyle başlayalım arkadaşlar. Ana baba çocuk ilişkisi. Diyelim ki yirmi yaşında bir genç var. Ana babası ona o zamana kadar her şeyini vermiş. Yani bildiğin lüks bir hayat yaşasın diye, iyi bir hayat yaşasın diye bir noktaya getirmiş. İyi bir üniversiteye yollayacak. Çocuğun güzel bir kız arkadaşı var, ilişkisi var. Bir şekilde her şey onun için çok iyi gidiyor. Arada bir tartışma olduğu zaman, hani büyük bir tartışma, çocuk kalkıp şey diyecek. Siz bana bugüne kadar ne yaptınız? Ne zenginliği, ne şatafatı. Ben kendi emeğimle üniversiteye gidiyorum. Kız arkadaşımı ben bir şekilde ayakta tutuyorum. Sizin para verdiğiniz günleri zaten çoktan unuttum gibisinden hani onları bile söylüyor. Para verdiği günleri unutmak ne demek? Yani ben sizden eskiden para alıyordum. Artık delikanlıyım, kimseden almıyorum. Çocuğun burada yaptığı nankörlüğü zaten hiçbir şekilde o ana baba kabul edemez. Ben bir baba olsam çocuğuma yirmi yaşına kadar doğru düzgün bir hayat versem ki ondan sonrasında da destek olacaksın. otuz beş yaşına geldiği zaman ben bir şekilde yatağa düşerim. Adam gelip mesela sana bakmaz. Hani hayırsız evlat vardır ya. Sen istediğin kadar iyi bir ana baba ol. Eğer o çocuğun sütü bozuksa bir şekilde nankör olur. Ve bu arada arkadaşlar burada sadece ne bileyim herkesi şey yapmıyorum yani zan altında bırakmıyorum. Hani bir insan üzerinden bunu anlatacağım ki nankörlüğün ne demek olduğunu fark edelim. Birçok insanın nankör olduğunu ben hayatımda birebir gördüm. İş yerinde, okulda, her yerde. Aile içinde daha çok oluyor ama. Bir de tam tersini düşünelim arkadaşlar. İki kardeş var diyelim. Biri abi, biri kardeş. Ana baba sürekli ufak oğlana yoğunlaşmış. Her şeylerini onlara veriyorlar. Büyük çocuk ise okulu bırakmak zorunda kalmış. Ağır bir işte çalışıyor. Hani bir şekilde o nankörlüğü hissettiriyorlar adama. Öyle ana babalar da çok var. Ufak çocuğa yardımlar, destekler, bilmem neler. Ufak çocuk büyüyor, bir noktaya geliyor. Ana babaya diyor ki siz bana hiç yardım etmediniz ki kardeşim. Yani öyle dedikleri zaman ulan bu çocuk da nankörmüş deyip kendilerine kızıyorlar. Büyük oğlana bakıyorlar mesela, o çocuk hiçbir zaman nankörlük yapmamış. Tam tersi ana babasına destek olmuş her zaman. Çalışıyor, evin kirasını ödüyor, faturaları ödüyor. Ne bileyim erzak masraflarını falan, temizlik masrafları, bir sürü masraf olduğu için bunlara bir şekilde destek sağlamaya çalışıyor ana baba. Peki ana baba ne yapıyor o çocuğun desteği karşısında? Senden bir bok olmaz. Bak kardeşin neydi? Sen ne olacaksın ki? Hani büyük nankör olmadığı halde ona da böyle çıkışıyorlar. Neden?
Çünkü ufaklık nankör olmuş. Onu nankör olarak gördükleri için büyüğü de aman küçüğü ne ki büyüğü ne olsun. Büyüğün yaptığı iyiliklerin hepsini siliyorlar arkadaşlar. Sadece ufağa böyle bir şey yaptı diye. Benim bir arkadaşım vardı, ondan bunu duyuyordum. Ufaklığa sürekli destek, büyüğe hiçbir destek yok. Ama ikisini de nankör gibi görüyorlardı. Ağabey bir şekilde o evden ayrılmaya karar vermişti, öyle hatırlıyorum ben. Bu benim bahsettiğim iki bin on bir iki bin on iki falan da iş yerinde böyle bir olay yaşanmıştı. Bana biraz yakın biri vardı. Ya diyordu Orhan böyle böyle. Hani benim ufak aşırı nankör bir çocuk. Zaten yirmilerinin başında evi terk eder gider. Ama ben kendim bildim bileli ana babama yardım ediyorum. Ulan okulu bile bırakmışım hani. Sadece çalışıyorum. Nasıl kalkıp da bana nankör diyebilirler diye anlatıyordu. Ben de diyordum haklısın. Sen de kardeşin gibi yap. Bırak git onların madem nankörsün. Ana babaların kıymet bilmezliği de çok kötü. Burada sadece çocuk üzerinden yürümemek lazım. Birçok ana baba maalesef çocuğun yaptığı iyilikleri, desteği görmezden geliyor. Neden? Belki sana adam gibi bir hayat vermemişlerdir. Ulan biz çocuğa hiçbir şey yapmadık. O sanki evin reisiymiş gibi ana babaya yardım etmeye, destek olmaya çalışıyor. Peki bu adam nasıl kendine bir hayat kuracak? Bu adama mı nankör diyorsunuz? Ulan adam kendi hayatını sizin için feda ediyor. Çocuğunuz. Nasıl oluyor da ona nankör diyebilirsiniz? Zaman küçükken ekmek verdik. Ne bileyim okula yolladık, bir noktada bıraktı. Belki senin yüzünden bırakmıştır. Hadi öyle olsun. Okulu bıraktı. Biz bu çocuğa her şeyi vermemize rağmen nankör oldu. Sanki para yetmiyormuş gibi gitti işte çalışıyor. Bir de eve destek oluyorum diye gururlanıyor. Böyle insanlar var arkadaşlar. Böyle ana babalar var. Hani çocuğu nankör ilan edip etrafındaki insanlara da söylüyorlar. Hani aile içinde falan kalmıyor. Bizim insanları biliyorsunuz. İnsanlar, ana babalar çocuklarını başkalarına şikayet etmeyi seviyorlar ya. Ulan bizim çocuk nankör, şu elin çocuğuna bak. Ne kadar temiz düzenli yaşıyor. Ana babasıyla arası iyi. Kız arkadaşını getiriyor, bir şekilde sosyalleşiyorlar. Hani bir şekilde dışarıdaki insanları sana örnek olarak göstermeye çalışıyorlar. Bak onlar nasıl yaşıyor, sen nasıl yaşıyorsun? Hayatından nankörlük yapmamışsın ama sanki öyle bir şey yapmışsın gibi davranıyorlar. Asıl sıkıntı bu zaten arkadaşlar. Nankör olmanın yanında böyle bir fikir var. İnsanları zan altında bırakıyorlar. E sen bunu insanlara söylesen kulaktan kulağa gitse. Mesela ben hayatımda hiç nankör olduğum bir durumla karşılaşmadım. Ana babamın desteğini evet dedim bazı noktalarda, manevi anlamda. Maddi anlamda ben şu ana kadar kimseden bir destek falan görmedim, onu da söyleyeyim. Hep böyle kendi çabamla, eskiden dışarıda çalışıyordum. YouTube'a başladım bilmem ne. Hani bir yerden sürekli ben gelir sağlamaya çalışıyorum. Ve aldığım, YouTube'dan aldığım parayla bile onlara destek oluyorum. Kalkıp da bana nankör diyebilirler mi? Öyle bir ithamda bulunursa bana, hani bir şekilde ana babadan veya etrafımızdaki insanlardan, ben onun karşılığını veririm, altında kalmam. Geldik buraya.
Arkadaşlar siz hiçbir zaman hiçbir şeye mecbur değilsiniz. İnsanların karşısında ezilmeye mecbur değilsiniz. Hele ki sana nankör olarak yaklaşıyorlarsa, ulan sana da o kadar para veriyoruz da hiç kıymetini bilmiyorsun. Nankör bir adamsın. Sana yapılan iyiliğin karşılığını ver demiyoruz. Ama bir taraftan nankör olma. Ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım ve bunun cezasını ağır bir şekilde ödüyordum arkadaşlar. Biri bir iyilik yaptığı zaman bana ben onun misliyle ödemek istiyordum çünkü hani rahatsız ediyordu o düşünce beni. Bakın bu çok önemli. Kimler nankör olmaz biliyor musunuz? Yapılan iyiliğin karşısında bir şekilde karşıdaki insana iyi bir şeyler yapmaya çalışan adam. Hani öyle bir iyiliğin karşılığı olmaz diyorlar ya hani. İyilik dediğin karşılıksız yapılır. Karşılık beklemeden yapılır. Dinimizde böyle bilmem ne. Hani İslam dininde de var ya arkadaşlar böyle. <laughs> Sadece dinsizlerde değil. Var böyle insanlar eyvallah ama benim karşıma çıkmıyordu. Ne kadar nankör adam varsa öyle. Bana şey bile sen empati yoksunusun. Sen milleti düşünmüyorsun. Sadece kendini düşünüyorsun. O zaman da aslında rasyonel egoizm benim kafamdaydı. Hani bireycilik, tek başıma hareket edeceğim. Kendi çıkarları başkalarından daha önemli olmalı. Ama bu fikri hayatıma uygulayamıyordum. Zaten yayında da söyledim. Keşke söylediklerimi uygulayabilecek bir psikoloji, bir karaktere sahip olsaydım. Ki bunu yapsaydım herhangi bir insanın kalkıp da bana nankör demesine gerek kalmazdı. Çünkü sadece kendim için bir şey yapardım, insanlar için değil. O iyiliği bile yeri geliyor, hani bir şekilde çeviriyorlar, allem ediyorlar, kulle ediyorlar, senin başına kakıyorlar ya. Nasıl olacak bu iş peki? <laughs> Nasıl olacak? Kadın erkek ilişkisine gelelim, o daha da tehlikeli. Sen bir kıza yıllarca emek veriyorsun. Hani bir şekilde arkadaşlığınız ilerlemiş, neredeyse evliliğe gidiyorsunuz. Kız bir anda seni bırakmak istiyor. Hani böyle bir telefon açıyor, gel şurada buluşalım. Bir bakıyorsun senden ayrılmak istiyor. Ya diyorsun ne oldu? Sıkıldım artık yani ne yapalım? Bunca yıldır altı sene geçmiş, hala senin evlilik teklif etmeni bekliyorum falan. Halbuki çocuk da kendini toparlıyor, öyle diyelim. Ve öyle söylediği zaman adam şey diyebilir. Ya sen de ne kadar nankör çıktın. Yıllardır senin istediğin her şeyi yaptım. Bir şekilde evleneceğimizi falan düşünüyordum. Onun birikimini yapıyorum. Sen kalkmışsın, sıkıldım. Hani bir şeyler uyduruyorsun kafasında bakıyor. Öyle olunca ne olacak? Kıza nankör diyecek. Arada bir kavga çıkacak. Ondan sonra kız kendi arkadaşlarıyla konuşurken bak bu adam böyle böyleydi ben bıraktım. Sürekli bana nankör diyordu ama bir taraftan kendisi de ezik bir adamdı. İnsanların karşısında beni eziyordu, ezdiriyordu. Bakın iki tarafta da nasıl fikirler ortaya çıktı. Herkes etrafındaki insanları dolduruyor. Çünkü dışarıdan bakıldığı zaman biriyle ayrıldıktan sonra neden ayrıldınız muhabbeti dönüyor. Vallahi kız nankördü. Yapacak bir şey yok. O kadar iyilik yaptık. Hiçbirini benimsemedi. Hiçbirini sanki ben iyilik yapmamışım gibi falan lanse etti etrafına. E sonra ne olacak? Benim kız arkadaşım nankördü, bıraktım. Belki bu nankörlük yüzünden insanların hepsini de hayatımızdan çıkarıyoruz.
Ben de belki öyleyim, bilmiyorum. Bir insandan kötülük gördüğün zaman sanki bütün insanları cezalandırıyorsun gibi. O bende var mesela arkadaşlar. Bir insan soğutuyor ya beni. Hadi diyorum biriyle daha görüşeyim. O da soğutuyor. Komple bırakıyorum artık. Ulan demek insanların büyük çoğunluğu nankör. İnsanlar iyi şeyleri hak etmiyor. Gerçekten bir iyilik yapacaksan bin defa düşünmen lazım. Ciddi ciddi bunu hayatımızın merkezine koymazsak nankör insanların kahrını biz çekeceğiz. Bir video çekmiştim ben. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz. Bu da ona benziyor aslında. İyilik yaparsan kötülük bulabilirsin. İyilik yaparsan karşı taraf sana karşı nankör olabilir. Ama bana kalırsa en önemlisi aile içi arkadaşlar. Yıllarca birine emek veriyorsun ve karşılığında nankör oluyor. Düşünsenize, atıyorum benim annem kız kardeşinin oğluna emek vermiş. Hadi ben oğluyum, bana da vermiş ama belki ona daha çok emek vermiş. Düşünsenize, kendi oğluna değil başkasına daha çok emek vermiş. O çocuk nankörlük yapıyor, bana dönüp baktığı zaman sana da o emeği versek sen de nankör olurdun. Hani başkası onu o hale getirdiği için kendi oğluna bile bu şekilde yaklaşabilir. Ciddi ciddi bunu yapan ana babalar var, evet. Çocukları nankör deyip bırakıyorlar. Ana baba da tam tersini söylemeli ama <laughs> çocuk da belki anne babaya öyle yaklaşıyordur, bilemiyorum arkadaşlar. Evi geçindiren bir çocuğa karşı nankör diyebilir misin? O çocuğu sıçıp bu dünyaya atan sensin. Karşılığında bir de ona nankör mü diyorsun sana baktığı halde? Ya biz yaşlanacağız, yatağa falan düşeceğiz. Bu oğlan nankördür. Bir gün bile gelip bizi hastanede, ne bileyim bakım evinde ziyaret etmez. Sen böyle bir yakıştırmayı çocuğuna yapıyorsan zaten gelmez. Gelmesin de. Hani sen kendi çocuğuna böyle bir yakıştırmayı gerçekten yapıyorsan o çocuğun gelmemesi gayet doğal, normal. Ben olsam ben de gelmem arkadaş. Birçok insan ana babasını sevmek zorunda değil aslında. Ana baba iyiyse, yani demek istediğim akıllı olmak lazım. İyi bir insan olmak yetmiyor. Aklı başında sana adam gibi bir eğitim veren adam veya anne, işte anne baba her zaman sevilebilir. Çocuk nankör değilse. Ben ihtimal bile vermiyorum ki tamam karaktersiz olan insanlar da var. Ana babasına karşı nankörlük edebilecek bir evlat bilmiyorum. Özellikle onlara sürekli destek olmuşlarsa, merhameti, sevgiyi sen o insana öğretmişsen ihtimal bile vermiyorum sana karşı nankörlük yapsın. Hayatına bir kız girdi. Kız herkesi kıskanıyor. Ana babasından bile uzaklaştırdı. Bakın böyle insanlar da var. O çocuğunun karakteri zayıftır. Nankör olduğundan değil. Sırf yanındaki kızı kaybetmemek için. Sözde çok seviyor ya. Ama senin karşındaki, senin birlikte olduğun kız senden, ailenden hani bir şekilde uzak dur, onlara karşı nankör ol falan diyorsa o kızı da bırakmak lazım. Neden?
Çünkü iki tarafta saygı ilişkisi yok. Kadın sana saygı duymuyor, seni ailenden ayırıyor. Senin annen baban herkesten daha önemlidir. Sen hayatta belki otuz tane kız bulursun ama bir tane annen var, bir tane baban var. Özellikle anne önemli. İyi bir anneyi bu şekilde itham etmemek lazım. Ona nankör olmamak lazım. Bunu ben çok gördüm hayatımda. İnsanlardan nefret ettim gerçekten. Hani aileye karşı bu kadar soğuk yaklaşan, bok gibi yaklaşan. Biliyorum abi, Türkiye'deki ana babaların büyük çoğunluğu hiçbir zaman çocuklarına destek olmuyor. Sen de kalkmışsın bu sefer bu videoda çocuklardan bahsediyorsun. Birçok videoda ana babalardan bahsediyorum ama burada çocukların da çok önemli bir payı var. Gerçekten öyle insanlar var. Okuttuk okumadı muhabbeti var ya, yedirdik içirdik, sıçtırdık bilmem nedir. Bunları arka arkaya niye sayıyorlar? Çocuk nankör çıktığı için. Nankör çıkmasının sebebi de belki ana baba, bilemeyiz. Belki onların karakterinde de vardır. Hani başkaları bir şey yapıyordur onlara, kendileri nankördür. Belki senin kulağına gelmemiştir. Olabilir, her şey olabilir. Ulan bu çocuk da ana babasına çekmiş diye bazı insanlar da söyleyebilir. Bir kere nankörlük yaparsın, üstüne yapışır. Hani onu silemezsin bile arkadaşlar. Çünkü insanlar hafızasına kazıyor. Bir şekilde destek olmadığın zaman. Herhangi bir insan bunu yapıyor mu etrafınızda bilmiyorum ama elinizden geldiği kadar bence böyle insanlardan uzak durmak lazım. Yaptığın iyiliğin karşılığını vermesine gerek yok ama nankör oluyor. Böyle insanların etrafında olmamak lazım. Zaten sana faydası olmaz, bildiğin zararı olur. Sana zararı olan bir insanı niye hayatında tutasın ki? Hiçbir katkısı yok. Tam tersi her zaman moralini bozuyor, modunu düşürüyor. Böyle insanların etrafında ne işi var ya? <laughs> Gelelim iş yerine arkadaşlar. Bu benim yaşadığım bir şey değil, sadece duyduğum bir olaydı. İş yapan bir adam var. Gerçekten bir adamın üç dört işi yapması o tekstil sektöründe çok zor. Adam dört kişinin işini falan yapıyor. Makine gibi çalışıyor. Çok hızlı. Hani bir şekilde patron gelip de hani o da böyle göz ucu bakıyor ama bir taraftan da şey yapmıyor. Çünkü adam dört kişinin işini yapıyor. Ulan çalışan belki ona şey diyebilir. Abicim bunların hepsini ben yapamam. iki üç tane eleman al. Onları o yapsın. Ben çok yıpranıyorum. Çocuk bunu demiyordu. Hani iyi niyetli, saf bir çocuktu. Bir şekilde hani iş yürüsün mantığı olur ya. Belki patron da sever, hani destekler falan. Hayır arkadaşlar, patron hiçbir şekilde o çocuğu desteklemiyordu ve bir taraftan aşırı nankör bir insandı. Ben böyle nankör bir adam görmemiştim ya. Dört kişinin işini yapıyor. Ay sonu geldiği zaman eli titriyordu para verirken. Böyle bildiğin titriyordu. Asgari ücrete çalışan insanların da büyük çoğunluğu öyle zaten. Ellerinden gelse köle gibi çalıştıracaklar, karşılığını da vermeyecekler.
Bu adam nankör. İş yeri patronu nankördü. Çocuğa hatta ben demiştim böyle yanına yaklaşıp. Dedim bak sen üç dört kişinin işini yapıyorsun. Çok ağır işler yapıyorsun. Sırf iş yürüsün diye. Senin patronun sana karşı nankör. Sana zam bile yapmıyor. Bir yıldır zam istiyorsun, adam onu bile yapmıyor. Niye? Çünkü o nankörlüğü sana bir şekilde gösteriyor. İstediğin kadar sen iyilik yap adama. İstersen atölyedeki bütün işleri sen yap. Adam nankör. Sen ne yaparsan yap. Ya tamam da kardeşim tamam yapıyorsun sen de herkesin yaptığı işi yapıyorsun. Hani senin yaptığın o fazla işi bir şekilde görmezden geliyor, bastırmaya çalışıyor. Bu nedir? Nankörlük. Adam baya baya nankör. İşten çıkacağın zaman hani mesela aylarca çalışmışsın. Bir noktada artık tak etmiş, ben dört kişinin işini yapamıyorum. En iyisi ben bu atölyeden istifa edip gideyim. Patronla konuşurken patron ne diyor? Yemedik yedirdik, içmedik içtirdik muhabbeti oluyor ya ana babalarda. Hani biz sana o kadar şey veriyoruz, sen bunun nankörlüğünü yapıyorsun. Bak bak sorun işçide oldu bu sefer. İşçi nankör oldu. Nasıl manipüle ediyorlar ama insanları, görüyor musunuz? O çocuk da çıkıp gitmişti mesela. Gittikten sonra adam üç dört kişiyi almak zorunda kaldı. Çünkü hiç kimse işini onun kadar düzgün yapmıyordu. Severek yapıyordu, bir şekilde hızlı yapıyordu. Ama nankörlüğün karşısında daha fazla duramadı, gitti. Ve gittiği zaman ben üzülmüştüm gerçekten. Çünkü orada konuşabildiğim bir iki tane adam vardı aklı başında. Onlardan biri de oydu. Zaten o çıktıktan bir iki ay sonra ben de çıkmıştım. Farklı bir yere gitmiştim. Öyle ben de çok bir yerde durmayı sevmiyordum. Ama o iş yerinde dokuz on ay falan çalışmıştım. Sonraki gittiğim yerde bir buçuk yıl çalıştım. Ondan sonra hani sadece bir iş yerinde değil birçok yere girip çıktım. Uzun kalıyordum bazen ama. Bunları yaşamak bile bana bir tecrübe kazandırdı. Kimlerin nankör olabileceğini en azından gördüm. İş yeri patronlarının yüzde doksan dokuzunun nankör olduğunu. Sen istediğin kadar çalış, kendini parçala. Bakın ben de öyleydim. Diyordum benim işe saygım var. Bu işin karşılığında para alıyorum. Bir şekilde işimi iyi yapmam lazım. İşini hiç yapmayan bir adamla çok iyi yapan insanı bir tutuyordu patron. Laf söylemiyordu. Adam mesela bir sigara içiyor. Sigara içerken bir saat çalışacağı, hani bir saatte çıkaracağı işi iki saatte çıkarıyordu. Çünkü hani çekiyorsun, bırakıyorsun, çekiyorsun, yakıyorsun bilmem ne. Bende sigara da yoktu. Ben yedi yirmi dört hızlı bir şekilde çalışıyordum. Ama bunun karşılığını vermiyordum. Bakın şu zoruma çok gitmişti arkadaşlar. Bu nankörlüğü hiç unutmam. Yazıhane diye bir yer var orada. Patron her hafta veya aylık çalışıyorsan elden para verir. Ben içeri girdim, bekliyorum. Bana dedi ki hani biraz bekle. altı yedi kişi geldi, paralarını aldı gittiler. Yani bir, bir buçuk dakika sürdü. En, ı, hepsine teşekkür etti arkadaşlar. Teşekkürler, eline sağlık, parayı verdiler. Bana parayı verirken teşekkür etmedi.
O zaman bu gerçekten aşırı derecede böyle hani üzüldüm, kompleks yaptım dedim. Hayırdır ya? Benim o insanlardan farkım ne? Ben onlardan daha çok çalışıyorum. Sonra fark ettim ki bu da bir nankörlük arkadaşlar. Orhan, sen işini ne kadar iyi yaparsan süper yap. Karşılığında o patron sana bir şekilde o nankörlüğü yapıyor. Diğerleri adamın ağzına sıçar mesela. Bir şekilde saygı duyuyorlar. Al kardeşim teşekkürler, bu ay iyi iş çıkardın. Bana niye o şekilde yaklaşmıyorsun diye soracaktım. Sonra dedim boş ver. Zaten o olaydan sonra bayram dönemiydi böyle. Dedim hadi bayrama kadar idare edeyim, sonra siktir olur giderim. Gideceğim zaman da gitme falan diyorlardı. Hatta bir ay sonra uğradığımda patron neredeyse yalvaracaktı gel buraya. Çünkü ben de iki üç kişinin işini yapabilecek kapasite vardı. Hızlı bir şekilde çalışıyordum. Hani diyordum ulan adamların işini yapalım. Bakın iş sahibi şey gelecek, malın sahibi gelecek markanın. Bir şekilde yetiştirelim falan. Onlar da nankördü arkadaşlar. İş yerinde patrondur, ustadır, iş sahibidir. Hepsi nankör. Sen istediğin kadar işini düzgün yapmaya çalış. Bunun karşılığını hiçbir zaman alamayacaksın. Türkiye'de yaşıyoruz. İnsanlar karaktersiz, insanlar iyiliği hak etmiyor, iyilik yaptığın adamlar nankör oluyor. Her zaman bu böyleydi ve her zaman da böyle olacak. Çıkar ilişkileri de önemli. Evet tamam, birçok insan egoist ama öyle bir ego var ki karşı tarafı hiç düşünmüyorlar. Sen bu adama bir iyilik yapsan zaten umrunda olmaz ki. Adamın karakterinden nankörlük var. <laughs> İş yerinde yaşadığım bu olay bana çok büyük bir ders oldu. Nankörlüğün ne demek olduğunu çalıştığım dönemlerde anladım. Ana babadan değil. Çünkü ben onlara karşı hiçbir zaman nankör olmadım. Anam baban ya öyle çok kötü insanlar da değiller. Hani aklı başında insanlar, normal insanlar. Ama patronlar benim gözümde şeytan gibiydi. Sonra adam çöktü, ne oldu? Hani birçok insan iş yerini kapattı mesela. Hepsi şey oldu, iflas etti, bitti gitti. Beter olsunlar. Ben de o zaman inançlıydım, böyle çok beddua falan etmiştim. Ulan dedim acaba Allah tarafından bir şey mi oldu da iflas etti bu adamlar? Hani o nankörlüğü bir şekilde onların hani bir şekilde cezasını çekenler biz olacaktık ya işi terk ettiğimizde. Belki Allah tam tersini yaptı, onlara ceza verdi. Nankör insanlar batsın. O zamanlar öyle inanıyordum çünkü. Lan diyordum tamam din var. Din var da Tanrı var da niye bu kadar iyi insanlar eziliyor diye gene sorguluyordum. Bir şekilde isyan ediyordum her zaman Tanrı'ya. Ben çocukken de öyleydim lan. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında. Hep isyan ediyordum. Tanrı'ya mı isyan ediyordum? Hayır, yaşadığım hayatı. Ama yaşadığım hayatı bana kim vermiş? Tanrı. Bundan körlük mü? Seni yoktan var ettik tamam da rezil bir hayat vermişsin ama. Benim isyan etmem gayet doğal.
Bu nankörlük değil ki. Birine adam gibi bir hayat veriyorsun, benim gibi bir insana kötü bir hayat veriyorsun. Sana daha sağlık verdik, daha ne istiyorsun? Birçok şey. Günün on iki saati ağzıma sıçılmasın mesela. Benim burada ne işim var deyip kendimi yiyip bitiriyordum. Nankör insanların arasında kalmışsın arkadaş. Nasıl olacak bu? Birine bir yemek ısmarlıyorsun bir kere. Ertesi gün bakıyorsun ki hani ondan da böyle bir şey bekler ya insan. Senin yemek ısmarladığın adam gidip başkasına yemek ısmarlıyor. Hani seni çağırmıyor. Oğlum öncelikle ona yapman lazım. Hani bir şekilde karşılık beklemeden olur ama bu nankörlüktür. Hani birine sürekli bir iyilik yaparsın. Bir kere senden kötülük görsün hemen seni siler. Ne oldu? Vallahi kardeşim kötülük yapıyor baksanıza. Ulan bir kere kötülük bile değil. Senin sevmediğin bir şey söylemiş. Senin hoşuna gitmeyen. Sen ne yaptın? Sırf o sebepten yaptığı bütün iyilikleri sildin. Yani nankör bir adama dönüştün. Karı koca ilişkilerinde de ben çok görüyorum mesela arkadaşlar. Kadın adama o kadar destek olur. Çamaşırını yıkar, temizliğini yapar, her gün yemeğini yapar, her gün farklı bir yemek yapar. Saçını süpürge etme olayı var ya, sen otuz sene bir adama sürekli böyle destek ol ve o adamın da bir sürü falsosu olsun. Bir taraftan ama yine adam nankörlük yapıyor. Tamam da sen karımızsın da otuz senedir ne yapmış? Bize destek olmuş. Hangi konuda destek oldun? Evi temizliyorsun sadece sen. Faturaları bile ben ödüyorum bilmem ne. Bakın ikili ilişkide nasıl kavga çıkıyor. Nankörlük yüzünden birçok evlilik bitiyor zaten. Hep bir tarafın çabalamasıyla olmaz. İnsan ilişkileri iki taraflıdır. Sadece tek taraf çabalıyorsa olmuyor. Sen çabalıyorsun ama karşındaki nankör zaten. Sen ne yapsan inkar edecek. Yaptığın iyiliğin hiçbir anlamı kalmıyor böyle karaktere sahip insanlara baktığın zaman. Olmuyor arkadaşlar. Ulan ben bıktım bu insanlardan. Belki de depresyona girmem, yalnızlaşmam. En büyük sebeplerinden biri de budur. Nankörlük. Nankör insanı kim sever ya? Nankör olan adam bile kendini öyle görmez. Ben nankör değilim kardeşim ama öylesin. Dışarıdan herkes seni öyle görüyor. Ulan herkes sana iyilik yapıyor. Kimse bana iyilik yapmadı falan diyorsun. Adam zor gününde sana destek oluyor. Birini kaybetmişsin. Manevi anlamda destek oluyorsun. Ama o adam birini kaybettiği zaman yanına gitmiyorsun. Sen nankör bir adamsın bak. Karşılıksız bir şekilde yaptığını düşünüyorsun ama yok. Böyle insanlar da var. Bunları bir de hayatımıza alıyoruz arkadaşlar. Hayatınıza aldığınız insanlara dikkat edin. Onları tanımaya çalışın. Ben hayatıma öyle herkesi kolay kolay sokmuyorum mesela. İnsanların ne mal olduğunu bildiğim için. Bu ülke insanının zaten tespitini hep videolarda yapıyorum ben. Bu ülkenin insanından diyorum ya bir halt olmaz. Senin benim gibi insanlar sadece bunun farkında. Nankör olmamak lazım. Benim için Bir insanın yapabileceği en boktan şeylerden biri. En karaktersizce şeylerden biridir nankör olmak. Hani kedilerle ilgili söyle, kediler nankördür falan. <laughs> Nankör. Kediler mi nankör? İnanın bana hayvanlar nankör değil. İnsanlar nankör. Bir şekilde. Sen bir kediye sürekli mama verip ondan karşılık olarak bir şey mi beklersin? Belki bekleyen vardır, o da ayrı da. <laughs> Olabilir arkadaşlar, böyle durumlar da insanın başına gelebiliyor. Küçük de olsa bu konudan bahsetmek istedim. Çünkü nankör olmak konusu çok kapsamlı aslında. Birçok şeyi daha anlatabilirim ama yoruldum. Onun dışında siz de izlerken yorulabilirsiniz. Etrafınızdaki nankör insanları bir şekilde kendinizden uzaklaştırın. Bunu sürekli yaptıkları halde sırf seviyorsun diye hani onun yanında tutuyorsan o da yanlış bence. Hayatınızda böyle insanları barındırmanıza gerek yok. Size zarar veriyor çünkü. Yapacağınız başka bir şey kalmıyor. <laughs> Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Umarım hayatınızda böyle insanlar yoktur. Eğer ders aldıysanız bu da sizin için iyi bir şeydir. En azından tekrarlamazsınız. Böyle bir sorunu gündeme getireceksiniz. Bir şekilde çözeceksiniz ama. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. <laughs>